Onu yetiştir sonra bana söyle.
Ay, şu an Immortal 2 işte.
Ne diyorsun ya?
Ha.
O çocuğu yetiştir.
Şeyde hatta Sizin şeyde BBL Talent Akademi'de Falcon var ya.
Kaç bir dakika, ne rankı?
Onun e-spor takımında.
Falcon e-spor takımı
Falcon e-spor takımı varmış. Ne oluyor lan?
Yani böyle bir kurmuşlar, bir şeyler yapmışlar.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun abi. Bizim haberimiz yok.
Bak Falcon'a bak, merdiven altı e-spor takımı kurmuş ya.
Ben Platin diye mi bu?
Ha.
Bizden habersiz.
Abi ben de BBL Junior kurdum bu arada, haberin olsun.
Bak ya.
Pilay'da akademi açıyorum.
Vallahi hatta şey F2K mı ne nickleri de.
P2K ne ya?
Ha.
Ha, Falcon 2K.
F2K. Aynen. Falcon 2K yanına nicklerini yazıyorlar. Frag falan atıyorlar.
Ya bu arada bu Merih Demiralp espor takımı, işte bir tane daha futbolcunun espor takımını görmüştüm. Demiral Espor Kulübü, bilmem ne espor kulübü. Ya arkadaşlar buradan sesleniyorum. Sayın saygıdeğer futbolcu abilerim, kardeşlerim. Eğer bir espor takımı kuracaksanız lütfen normal bir tane isim bulun kurun ya. Soyadınızı vermeyin yani. Beni irite ediyor ya. Ay, yani bir isim koy abi.
Biraz şey gibi değil mi abi? Böyle hani sponsorlara albenisi olsun diye yapıyorlar büyük ihtimalle.
Abi tamam gene albenisi olur. Ama yani soyattan da kulübün ismini yapmazsın ya.
Mesela Big Boss Life abi, isme bak. Yani Big Boss Life dediğin zaman.
Evet abi ne güzel yani.
Ama Karakaya Espor da sararmış bu arada.
Karakaya Espor.
Benim annemin soyadı Karakaya bu arada abi. Bir akrabalık belki.
Harbi mi?
Vallahi.
Nereli annen?
Erzurum. Erzurum, Erzincan.
Erzurum bizde yok ya.
Annesini ne yapacaksın abi? Babasını sorsana. Karakaya almış.
Yo babam Baygut.
O da olmadı.
Annesinin kızlık soyadı Karakaya'ymış.
Soyadı diyor, soyadı.
Kızlık soyadı.
Ya
Evet.
Biz Gürcü göçmeniyiz abi.
TC numaranı da özelden atarsan onu bir.
Onu biraz bir tık onu başka yerde verme, tamam mı? Aklında olsun.
Diğer arkadaş kimdi? Heh, Teleferit gelmiş. Teleferit.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Şaka.
Ya abi sen ne yapıyorsun?
İyidir, ne olsun. Hayat nasıl gidiyor?
Güzel okul falan ama olmasa daha iyi.
Trollüyor musun insanları?
Yok abi. Onlar beni trollüyor.
Ah lan.
Allah sana İslam.
Bir dakika, okulda seni mi trollüyorlar?
Evet.
Neden?
Niye lan?
Seni trolleyen adam mı var lan?
Ne bileyim abi, okulda daha sakinim ben. Buraya gelince makara başlıyor.
Sınıfın sessiz çocuğu.
Genelde öyledir bu arada.
Öyle zaten abi.
Siz online'da kuduruyorsunuz direkt.
Sınıfta konuşup ne yapacağız?
Online'da kuduruyorsunuz siz.
Çocuk muyuz?
Aleykümselam Power'cım, hoş geldin.
Sen yap bakayım bir ah be abi. Teleferit.
Yapayım abi. Oh be abi.
Ya oğlum öğrencimsin bir de ya.
Hiç ben Valla çok iyi beklerdim biliyor musun?
Patron matron diyorum bana ya.
Çok iyi beklerdim de yok olmadı. Aa Burak kankan yok mu ya? Kankanı çağırsana.
Brom nerede ya o? Esquelti. Alo.
Kim geldi? Biri daha geldi. Kimse gelmiş. Odaya çeken bal çekmeyen.
Efendim abi.
Hadi sal artık.
Gideyim abi.
Görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Yani kardeşim.
Abi bir şey diyeceğim.
Var mı söyle? Ha söyle.
Bu Big Boss Life yayınları yapıyordunuz siz dışarıda.
Evet.
Bunun devamı ne zaman gelir?
Boss Life yayınlarını diyorsun.
Ya bu çocuk.
Oğlum attı. Tamam yayından dinlesin boş ver. Onu yapacağız.
Zaman
Yapacağız bir ara yapacağız.
Biliyor musun?
Abi
Ne yaparsın çektiniz o kadar. Ne oldu onlar?
O pandemiden dolayı o No Pars'ını çektik de bir bölüm çıkmadı ondan. Pandemiden dolayı da o Boss Life yayınlarını yapamıyoruz. Bir böyle tekrardan yapmaya başlayacağız bu sene itibariyle. Boss Life yayınlarını aklımızda yani. Ama yurt dışı yapacağız bu sefer, Türkiye değil. Karadeniz turuna evet 3 senedir Karadeniz turuna çıkacağız. Oğlum ben her şeyi ayarlamıştım bak. Biletleri ayarladım. Kalacağımız yeri ayarladım. Turu ayarladım. Kemal son gün hasta oldu. O yüzden gidemedik. Yoksa gidecektik biz Karadeniz turuna. Ya.
Abi Trabzon gelince bana bir söyleyin de ghostlayayım sizi.
Trabzon'da mısın sen?
Evet.
Businessman 22. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler canım. Çok sağ ol.
Ben Meltem'i çektim de.
Meltem?
Ya hala ekmeğinde ya.
Meltem? Bizim Meltem mi?
Yok o başka Meltem.
Yok. Meltem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
İyidir ne olsun. Yaş kaç?
18.
18 yaşındasın.
Oh.
Nereden?
Ben
Okan derin nefes aldı.
İstanbul.
İstanbul. Neresi İstanbul'un?
<laughs> Bağcılar.
Bağcılar. Oo.
Aynen.
Soğanlık tarafı. Az geçmedik oralardan ya. Ben de şeyde okuyordum. Haznedar tarafına doğru Fikret Yüzatlı İlköğretim Okulu vardı ya. Bilir misin bilmiyorum. Orada okuyordum.
Yok hiç bilmiyorum.
Onun ismi 10 kere değişmiştir abi.
Peki Bağcılar gerçekten Bağcılar mı? Böyle o eski Bağcılar artık Bağcılar o kadar değil benim bildiğim. Böyle etraf daha böyle serseri dolu. İşte kötü bir kötü bir muhit olarak şey yapılıyor ya, aksediliyor ya insanlara.
Yok değil ya. Eskisi kadar değil bence.
Bence eskisi kadar değil.
Bence de değil. Dışarıdan bence öyle.
Bence de. Peki
Bence değil.
Değil. Nasıl değil abi?
Bence öyle, pardon değil derken bence öyle.
Değil abi.
Hayır değil, asla değil.
Abi şişe sokuyorlardı gece gittik biz bize.
<laughs> Nereye sokuyorlardı oğlum?
Tamam bak kısa bir şey anlatayım o zaman Bağcılar'la ilgili, değil mi öyle mi karar
Dinliyoruz abi.
2 ay önce bir kesinti oldu. İşte bölge vesaire ölçüm alındı falan. Neyse sahibi gidiyor Ferit. Nerede bu kesinti diye. Manhole'ü kaldırıyor. Oğlum adamlar manhole'ün içine girmişler, iki kişi ateş yakmışlar amına koyayım ya ısınmak için. Lan daha yani
Manhole dediğin ne abi?
O logar kapakları yok mu yerin altında? Onu kaldırınca içi böyle şey.
Nasıl içine girip Ateş mi yakmışlar?
Evet. <laughs> Sonra siz bana diyorsunuz ki Bağcılar öyle değil. Lan <laughs> anlıyorum abi.
Abi ısınıyor adamlar abi, ne yapsınlar? Bulmuşlar mağarayı, girmişler içeri ısınıyorlar.
Ama sarar ha.
Sarar. Berke çok Teşekkür ederim.
Evet, sarmış.
Time Ottoman çok teşekkürler 10 kişiye sablık yediğiniz için efendim. Nedesi çeksene Nedesi.
Nedes.
İsa hoş geldin abi. Gerici Adam 12 aydır. Şebin 25 aydır. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Meltem bu arada çok teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Yok abi.
Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak canım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ya abi abi olalım Meltem senden.
Oh bu abi.
<laughs>
Muhabbet mi?
Çizgi film karakteri gibi ya.
Ya of, o ya.
Okan ya.
Ah.
Anime mi? Hani ya?
Sus lan sen.
Ferit bu arada her geçen gün yakışıklı oluyorsun ha.
Hala burada mı ya?
At şunu.
Hayır, hayır.
Ne arıyor buradan bu?
Yok be abi.
Abi yemin ediyorum 4 sene önce yüzüne bakılmazdı. Tövbe yarabbim.
<laughs> Salak.
Oha.
Oo.
Alo.
Alo.
Geldi mi? Nedes. Nedes çeksene.
Abi Nick'i aynı değil yok şu an. O yüzden.
Nedes en alttayım diyor.
En alt, en aşağı indim şu an.
En alt derken abi Discord nickini söylersen biz ona göre şey yapalım.
Buldum, çektim.
Alo.
Alo.
Nasılsın abi?
İyiyim eyvallah. İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
İyi akşamlar. Yaş kaç?
29.
İsim?
Fatih.
Fatih. Hoş geldin hocam.
Evet. Hoş bulduk.
Nereden? İstanbul mu?
Kocaeli.
Kocaeli.
Evet.
Kocaeli neresi? Darıca.
Derince. İzmit.
Yok ya, Darıca o taraf değildi. İzmit. İzmit Gölcük.
Yahya Kaptan be. <laughs> Yahya Kaptan.
Ya kaptım. Ben Gölcük'te bizim şeyler var, akrabalar var da o yüzden böyle bir heyecanlandım. Time Ottoman çok teşekkür ederim 10 kişiye sablık hediyeniz için efendim.
99 depreminden sonra Gölcük'ten akrabası olmayan yoktur herhalde ya. Hani herkesin orada bir akrabası çıkmıştır.
Evet, 99 depremi en sert Gölcük'ü vurdu harbiden.
Ya oradan başladı zaten.
Benim bir ara dedemler falan orada oturuyordu işte.
Ya
Abi nereden gördün, tanıdın, sub oldun sen? Bir de uzun ay sublısın değil mi bana?
şimdi evet 20 ay öncesi de var tabii ama o hesabımı kaybettiğim için yani şey olsun, hava olsun diye söylemiyorum da Mito'ya da 36 ay falan. Diğer hesaplarımı kaybettim bir dönem.
Sen bayağı eski izleyicisin o zaman. PUBG H1Z1 zamanından diyebilir miyiz?
Evet tabii tabii. Yani diyebiliriz bir tık.
Evet.
Şimdi Ferit ben çok böyle baskı yaptım beni al diye de.
Hı, buyur abi.
Ben şunu merak ediyorum. Ben son böyle bir aydır bu arada market işletiyorum ben. Market işi yapıyorum.
Hı hı.
Babamın ve ailemin şirketi gibi düşün.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Bilgisayarı, bilgisayar oyununu, her şeyi çok seviyorum. Böyle bağımlı gibiydim. Fakat yani parayla alakalı bir sorun da yok burada. Oyun almak, işte en iyi oyunu, en son çıkan oyunu alma gibi bir sorun da yok. Fakat şu var. Ben hayattan hiç zevk almıyorum hacı. Yani ben 29 yaşındayım.
Evet.
Evli değilim, bekarım. Yerine göre yakışıklı olduğumu falan da düşünüyorum. Fakat hiçbir şey bana zevk vermiyor.
Hı hı.
Hani sen herkese şunu söylüyorsun ya, sabah kalktığımda yorgun kalkıyorum, bitik kalkıyorum falan.
Evet.
Ben işte her sabah saat 7'de dükkanı açmak için kalktığımda şu oluyor. Ya niye kalktım ki? Yani ne olacak? Para kazanacağım ve ne olacak bugün? Ben bunu merak ediyorum.
Evet.
Niye böyle oldu? Neden böyle hissettiriyor bana hayat?
Sen hayatın sonunu mu merak ediyorsun abi? Afterlife'ı mı merak ediyorsun?
Şimdi bir değişiklik olur ve ömrüm kısalır diye babam da hiç istemediği halde motosiklet aldım. Dedi ki, "Aa," dedi, "aferin," dedi. "Hayatını," dedi, "%50'sini bitirdin," dedi. "Aferin sana," dedi. Dedim ki baba inan ki dedim %50'sini dahi istemiyorum. Çok garip dedim. Yani yarını düşünmüyorum dedim. Niye bilmiyorum ama bugün ölsem yarını düşünmüyorum dedim.
Peki bir tatil falan yapmayı düşündün mü?
Ve şöyle der. Şöyle bir şey, bizim mesleği bilenler bilir. Market işinde inan ki bayram bile yoktur. Yani orada olmak zorundasın. Tatilin olmaz. O işi yapmak zorundasın. Bir şekilde yapmak zorundasın. Yani işin başında olmak zorundasın.
Abi
Market işi ne yazık ki böyle.
açıkçası ben de bir ara öyleydim. Senin gibiydim gerçekten. Ama bir kere psikolojik destek kesinlikle alman lazım. Ben de almıştım. Alıyor musun bilmiyorum.
Yani psikolojik destek almıyorum ama sanırım bu şundan kaynaklı bir şey. Bazen şey diyorum, acaba pandemiden dolayı mı insanlardan uzaklaştık? Yani bunu şey bu he,
Pandemi inanılmaz etkiledi zaten. Ya hepimizin psikolojisini mahvetti bence pandemi.
Mesela şey, garip, size belki garip gelebilir ama yani şu anda böyle 10.000 kişiyle sohbet ediyormuş gibi hissettiğim için ve dışarı baktığımda hiç kimseyle sohbet etmiyorum. Arkadaşlarımı falan aramıyorum ya da ne bileyim akşam işten çıktıktan sonra kimseye hadi kanka şuraya gidelim buraya gidelim de demiyorum ama şu an böyle konuşasım ve paylaşmak istediklerim şeyler var. Niye böyle oluyor? Yani şey ihtiyacım da yok. Böyle hayat arkadaşı, kız ihtiyacı falan böyle durumlara da düşmüyorum.
Hı hı.
Ama hiçbir şeyden zevk alamadığımı hissediyorum. Çok garip. Yani şu anda mesela bir şey olsa, ne bileyim camdan dışarı baktığımda meteor düşüyor olsa hiç demem ki ulan ne oluyor yani hani kalkalım gidelim falan da demem. Böyle bir çok garip hissediyorum. Amaç neymiş gibi düşündürüyor bana hayat.
Bence sen direkt depresyondasın ya. Yani hatta şu anda Türkiye'de çoğu kişinin de bulunduğu durum maalesef. Ama ben her zaman şu şekilde yaklaşıyorum o tarz durumlarda. Ya çok büyük dertler var abi etrafımızda. Hep görüyoruz yani en büyük dert sağlık derdi yani. Sağlığın bir kere yerinde olmadı mı çok büyük sıkıntıya giriyorsun zaten. O yüzden sağlığın yerindeyse ki şu an geçim derdin de yok. Olabildiğince kendini ya amına koy, çok özür dilerim.
Ya mesela
Bu orospu çocuğunu gerçekten sikeceğim artık ya.
şimdi ben
Ben bunu öldüreceğim ya. Vallahi öldüreceğim ya.
sen o sinekten bir kurtul artık.
Ama atmamış mıydın abi?
Gitmiyor ki.
Bu arada Nedes'in dediğini Türkiye'deki gençlerin %80'i yaşıyordur bu arada ya.
Geldim.
Ya şimdi mesela şey, dışarıdan bakıldığında nasıl gözüküyor bilmiyorum ama insanlar birbirlerini böyle herkes ne bileyim o benden daha çok, o benden daha yüksek gibi bakıyor ama şunu da söyleyeyim, düşündüklerinizi de yaptım.
Tabii.
Yurt dışına gittim, Hollanda'ya gittim, değişiklik olsun dedim, Amsterdam'a gittim. Sadece 3 arkadaş. İnanır mısınız hani laf olsun diye söylemiyorum. Sabah saatleri olsun, güneş doğsun da Allah'ım otelin yolunu bulalım. Yani gözümüz açılsın. Bu hani açıkça söylemeye istemiyorum yayındayken.
Hı hı.
Yasak olduğunu biliyorum. Allah'ım ne olur gözlerimiz açılsın da otelin yolunu bulalım gibisinden triplere girdiğimiz o 8 günlük Amsterdam macerası da yaşadım ama geldiğimde yine Türkiye'ye indim ve işte geldim, 2 gün daha evde durdum. Sonra tekrar uyanıp işe gittim. Yani çok garip. Özür dileyerek söylüyorum. Birçok insan bunu belki şey yapacak.
Çok fazla böyle duygusal bütünlüğü olan bir insanım. Kadınlara karşı da öyle. Yani hayatımda ve yaptığım işten kaynaklı çok fazla evli kadınla da sohbet etmiş bulundum. Birçok şeyi de gördüm ve bu yüzden evlilikten dahi soğumuş durumdayım. Yani inan ki evlenmek bile çözüm olmayacak diye düşünüyorum. Yani sanki çözüm yokmuş gibi hissediyorum. Çok garip bir durum.
Bence de evlilik zaten bir çözüm değil. Yani bu arada. Evlilik ekstra bir dert açar abi senin <laughs> başına şu anda yani.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Ben
Buyurun.
En son uzun ilişki ne zaman oldu?
Uzun hiçbir zaman ilişkim olmadı. Yani oldu yıllar önce şeydeyken, işte lise dönemlerinde. Şimdi sadece sıradan. Çünkü olmasını istediğimi düşünmüyorum. Yani birilerine bu umudu vermek, birilerinin bu hayatı benimle birlikte derbeder bir şekilde çekmesine izin vermek istemiyorum.
Free Keys'i çeker misin? Riddick. Free Keys. DC gelir misin abi? Ben senin ilacını buldum abi, geliyor. Geliyor bir dakika. Karox.
Abi aynısı bana da oldu biliyor musun abi?
Teşekkür ederim.
Ben kızdan ayrıldım.
Ya bu arada ben de yaşadım. Ben de yaşadım.
Ben bir kızdan ayrıldım. Bana da oldu abi.
Ben her sene yaşıyorum bu arada. Her sene minimum bir ay, maksimum 3 ay bunu yaşıyorum. Hayattan zevk almama olayı.